Anadolu'nun bozkırlarından yükselen bir yiğitlik hikayesi bu.
Adı
Cumhuriyet.
Bize ışık olan bu güneş, Cumhuriyet güneşi.
Her notayı,
her rengi, bir bağlılık hikayesi.
her kelimeyi yansıtan
Perdenin arkasında, sahnenin önünde özgür, bağımsız, bir ve beraber.
Türkülerimiz direnişin, başkaldırının melodisi oldu bu topraklarda.
Birlikte çok güldük. Her şen kahkaha aslında Cumhuriyet'in bize bir armağanıydı.
Ve bize düştü. Sanatın diliyle her nota ve dizede bu özgürlüğü yaşatmak.
Türkülerde, şarkılarda, denizin mavisinden dağların doruğuna barışın sesi yankılandı.
Ve o cumhuriyet bize, kadınlarına bir kimlik, bir gurur, bir özgürlük aşıladı.
O günden sonra sırtımız dik durmaya, sesimiz gür çıkmaya başladı.
Bir aile gibi. Sevinçte de tasada da hep bir arada olduk.
Bu şarkılar, bu türküler, bu filmler
aslında hep birlikte yazdığımız bir destanın parçaları.
Her kahkahada, her tebessümde saklı aslında özgürlüğün tadı.
Gel de gör bu memleketi neşeyle, hüzünle ama hep dimdik ayakta.
Direnen, gülen, ağlayan ama asla pes etmeyen halkıyla.
İçten kahkahalarıyla, dost sohbetleriyle.
Cumhuriyet, seninle ilelebet yaşayacağız.
Aziz milletimiz, ulusumuzun yetiştirdiği değerli sanatçılar, yazarlar, müzisyenler ve bilim insanları, Cumhuriyetimizin ışığını yükselten bu toprakların özgür sesi, rengi ve nefesi oldunuz. Her bir nota, her bir kelime, her bir buluş, Cumhuriyetimizin ebedi ateşini yakan kıvılcımlardır. Ve bu kıvılcımlar eşsiz eserlerinizde de sonsuza dek yaşayacaktır. Tıpkı Cumhuriyet gibi.
Ne mutlu Türk'üm diyene.